Çocuklarımızı nasıl kafir yetiştiririz? Soru bu. Altını çizerek söylüyorum. Bir anne veya baba çocuğunu nasıl kafir olarak yetiştirir? Küçükken özellikle. Çok basit bunun sebebi. Çocuklarımız küçükken bir şey yaptığı zaman da ben etrafımda da görüyorum. Zaman zaman sağda solda da duyuyoruz. Çocuk 5 yaşında, 3 yaşında, 7 yaşında, 10 yaşında herhangi bir hata yaptığı zaman, yanlış yaptığı vakitte bu yanlıştır demiyor. Ne diyor? Allah seni yakar diyor. Eğer çocuğumuz yanlış bir şey yaptığı zaman da Allah seni yakar, Allah senin belanı verir, Allah seni cezalandırır diye çocuğumuza anlatırsak Allah'ımızı böyle, çocuğun aklında Allah cezalandıran, devamlı kötülük yapan, insanlara acı vermekten zevk alan birisi gibi olgunlaşacak ve ona göre kafasında bir ilah betimleyecektir. Bu da dolayısıyla çocuğun Allah'a karşı düşman olmasına ve Allah'ı tanımamasına, Allah'ın büyüklüğünü kabul etmemesine, kısaca onun kafir olarak yetişmesine vesile olmuş olur. Allah muhafaza eylesin. Bundan çok son derece sakınalım, böyle bir hataya düşmeyelim. Çocuklarımız yanlış bir şey yaptığı zaman da Allah'la kandırılmaz. Bazı yerlerde var. Polisle ya da doktorla, iğneyle korkutuyorlar çocukları. Polisle korkutulduğu zaman da çocuk polisi görünce büyüse bile psikolojik olarak ondan korkuyor. İğneden korkan çocuklar mesela yanlış bir şey yaparsan doktor sana iğne yaptırırız diye çocukları korkutuyor, tehdit ediyorlar ve böylece de çocuklar iğneden korkuyor. İşte Allah da bak şu yanlışı yaparsan, benim sözümü dinlersen Allah seni yakar diye küçük çocuğa bunu söylersen ne olacak? O zaman çocuk Allah'ı sevmeyecek ve Allah'ı kabul etmeyecektir. Böylece kendi elimizle kendi çocuğumuzu Allah muhafaza kafir olarak yetiştirmiş oluruz. Bunun vebali çok büyüktür. Asla böyle bir şey söylemeyin.